Hepiniz Minecraft'ı bilirsiniz ve muhtemelen en az bir kere de olsa oynamışsınızdır. Pek iyi olmayan grafiklerle küplerden oluşmuş, çeşitliliğini ve oynanılabilirliğini oyuncuların yaratıcılığına dayandıran Minecraft sizin için tek seçenek olmasaydı nasıl olurdu? Daha iyi grafikler sunan, kombatı, modlama kolaylığı ile birlikte çoğu açıdan daha iyi bir oyun keyfi sunan bir oyun size bir anda beliriverseydi. İşte Hytale'ın çıkış noktası olan bu fikir yaşanan farklı olaylarla birlikte bizi bu videoda birleştirdi. Fazla uzatmadan Hytale'ın tartışmalı sürecini anlatmaya başlıyorum. Bu arada Discord sunucumuzu açtık. Ne yapılacağını siz biliyorsunuz. Link açıklama kısmında. Hytale, Minecraft'ın demirbaş sunucularından biri olan Hypixel'in ekibinin geliştirmeye başladığı bir oyundu. Hytale ekibi ilk olarak yaklaşık 30 kişiden oluşuyordu ve dışarıdan aldıkları hiçbir yatırım veya bir gelir kaynakları yoktu. Yani oyun tam anlamıyla 0 dolarla birlikte geliştirilmeye başlanmış bir tutku projesiydi. Ekip oyunu başta geliştirirken hazır bir oyun motoruyla geliştirmiyordu. Onu da kendileri yazmak istemişti ve yazdılar da. Java ve C# kullanarak yazdıkları bu oyun motoru onların ilerleyen yıllara kadar kullanacakları yegane temel olacaktı. Takvimler 2016'yı gösterdiğinde isimsiz olarak geliştirdikleri bu oyuna Hytale ismini verdiler. Aynı yılda hytale.com domainini alıp oyunu geliştirdiklerini de kamuoyuna duyurdular. Oyun tam anlamıyla henüz şirketleşmemişti. Bundan dolayı duyuruları sadece bilgilendirme amaçlıydı. Yani bu duyuruya bağlı kalıp kesin olarak bu oyun çıkacak demek yersiz olurdu. Geçen 2 yılın ardından 2018 yılında Hypixel Studios kuruldu. Kurulduktan 3 gün sonra da Hytale oyununu güzel bir trailer ile resmi olarak duyurdular. Bunun yanında beta kaydını da açtılar. Video haftalar geçtikçe beklenilen ilginin kat kat üstünü gördü. Milyonlarca izlenmeye ulaştı. Günümüzde ise yaklaşık 60 milyon gibi devasa bir sayıda şu an. Bu AAA bir oyunun bile ulaşmasının neredeyse imkansız olduğu bir sayı. Hatta daha da netleşmesi için şu örneği vereyim size. Tam olarak 10 yıl önce yayınlanmış Cyberpunk trailerı hala 27 milyon izlenmede. Rockstar ürünü olan Red Dead Redemption 2'nin trailerı ise 36 milyon. Hytale bu büyük ilgiyi kaldırabilecek kadar güzel bir iş çıkarmak zorundaydı. Bunu 30 kişilik bir ekiple asla yapamazlardı. Büyümeleri gerektiğinin farkındaydılar. Trailer yayınlandıktan belli bir süre sonra büyük bir gelişme oldu. Valorant, League of Legends gibi oyunların yapımcısı Riot, Hytale'ı kendi bünyesine kattı. Bunun ardından da oyun için 7 milyon dolara yakın bir fon aktardı. Bu Hypixel Studios için bir dönüm noktası olabilirdi. Bu büyük gelişmeyle birlikte ekip büyüme yoluna gitti ve çalışan sayısını 100'ün üstüne çıkardı. Az önce beta kayıtlarında açılmış olduğundan bahsetmiştim. Bu oyuna olan beklenti o kadar büyüktü ki oyunun sadece beta kaydına bile katılan kişi sayısı 2,5 milyondan fazlaydı. Bu kadar beklenen bir oyun ödüllerle de taçlandırılmalıydı. 2019 Golden Joystick ödüllerinde Hytale en çok aranan oyun ödülü kategorisinde aday gösterildi fakat burada yüzü gülmedi. Ertesi sene Kuzey İrlanda oyun ödüllerinde en çok beklenen oyun kategorisinde yine aday gösterilen Hytale bu sefer ödülü kazandı.
Oyun her manada bu kadar güzel ilerlerken kötü şeylerin yaşanması kaçınılmazdı. Ekip olarak oyun yapma tecrübeleri henüz yoktu. Süreci yönetirken bu açık bir şekilde geliştirme aşamasına yansıyordu. 1 Temmuz 2021 olarak duyurdukları çıkış tarihinde bu yüzden erteleme kararı aldılar. Aslında tek sebep bu da değildi. Ekip genel manada mükemmeliyetçiydi. Oyunu eksik veya hatalı çıkaramazlardı. Çünkü en iyi rakibi olan Minecraft örneği 2010'da çok kısıtlı şekilde çıkıp sonradan gelişmiş olsa da ona bu lüksü tanıyan o janrada rakipsiz olmasıydı. Ama Hytale'ın bu lüksü yoktu. Günümüze baktığımızda aynı türde onlarca güzel oyun çıktı. Seçim şansı çok olunca da oyuncular kolayca bu projeden kopabilirdi. Tamam, bu durumlara bakınca erteleme kararı bizim için doğal ve hatta iyi bir gelişme olarak görülebilir. Fakat ekip gördüğü büyük ilgi sonrası açık bir şekilde değişmişti. Eskiden en geç ayda bir güncelleme paylaşan ekip son 2 yıla bakıldığında sadece 2 güncelleme paylaşmıştı. Evet, yanlış duymadınız, 2 tane güncelleme. Önceden rahat rahat gidişat hakkında bilgi alınabilirken şimdi ise sızdırılmış bilgilerle Hytale'ın durumu anca öğrenilebiliyor. Tüm bunları bir kenara bırakıp gelin oyunun geliştirme süreciyle ilgili son bilgilere bakalım. Erteleme sonrası 2022 civarlarında çıkış yapması beklenen oyun bildiğiniz üzere yine çıkış yapmadı. 2022'de de çıkmayan oyunun sonrasında yapılan duyuru ile birlikte aslında bu kadar ertelemenin diğer bir sebebini anlamış olduk. Oyun tüm platformlara aynı anda çıkacaktı. Konsol, bilgisayar, her yerden bu oyunu oynayabileceksiniz. Bu uyumlamaların yapılması da tabii ki belli bir zaman aldığından dolayı bu ertelenmelere bir etkendi. Diğer bir etken ise direkt oyunun motorunun dilinin değiştirilmesiydi. Normalde Java ve C# ile yazılmış olan motor C++ ile yazılıp daha optimize olacaktı. Bu isabetli bir karar çünkü Java yazılım camiasında antik sayılabilecek bir dil ve birçok açığı var. Bunlardan birisi olan Log4j'den önceki videomda bahsetmiştim. Hytale ekibinin bu açıkları göze almak istemediği belli. Ve en önemli bir diğer etkense oyunun aslında direkt bir oyun olmaması. Roblox tarzında bir platform sunarak oyuncuların kendilerinin bu oyunu özelleştirmeleri isteniyor. Bu üç ana etken doğal olarak oyunun geliştirilme süresini uzattı ve erteleme üstüne erteleme geldi. Sızdırılan son bilgiye göre de oyunun en erken 2024'te çıkması bekleniyor. Tabii ki bu da esnek bir tarih, kesin 2024'te çıkacak diyemeyiz. Sonuç olarak Hytale bakıldığında hala büyük potansiyel barındıran ve bence güzel de çıkacak bir oyun. Geliştirme aşamalarında yüksek oranda planlama hataları olduğu çok açık ama umudu kesmemekte yarar var diyorum ve gerisini size bırakıyorum.